Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Hande Erçel ve Hakan Sabancı çiftinin muhteşem görüntülerini izliyorsunuz. Aşk dolu beraberlik görüntüleri, aşk bakışlı kareleri herkes tarafından merakla izlenmekte. Evet arkadaşlar, Hande Erçel yine paylaşımlarıyla gözleri kamaştırmaya devam etmekte. Muhteşem oyuncumuzun yine esrarengiz görüntüleri gözleri kamaştırmaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, Hande Erçel sevgilisi Hakan Sabancı ile birlikte tatil gezmelerinde gezdikleri, gördükleri yerlerden o kadar güzel paylaşımları yaptılar ki herkes hayranlıkla izliyor. Sizler için Hande Erçel ve yakınlarının da muhteşem paylaşımlarını, reklam çekimlerinden olan olağanüstü görüntülerini sizler için anında paylaşmaktayız. Daha da güzel görüntülerimiz hepsi birbirinin ardınca gelmekte. Muhteşem paylaşımlar.